Walk this road, my love.
İnsanlığın ilk gününden bugüne kadar yaşanan ve yaşanacak olan bu benzersiz duygu, yüzyıllarca söze ve şiire dökülmüştür. Kimi zaman coşkudan, kimi zaman da aldığı yaradan sevdiğini tarif etmeye çalıştı insan. Cümleler bazen sevilene özel kalırken, bazen de tüm dünyayı dolaşarak aşıklara ilham vermiştir. Şarkı sözleri öyle naif, öyle içten ki duygularımıza ortak olabiliyor. Popüler kültürün sıradan ve tek tip kısır döngüsü içinde debelenip durduğumuz zamanlarda müzisyenleri görünce içimize su serpiliyor. Hangi tarihte ya da medeniyette olursanız olun, aşktan kimse kaçamamış. Aşk uğruna savaşlar çıkmış, medeniyetler yok olmuştur. Dünyanın en güçlü, en hastalıklı, aynı zamanda da en güzel duygusudur aşk. Dünyanın en iyi müzisyenleri en güzel aşk şarkılarını sevdiği kadına yazdığını düşünürken onlara aşk şarkılarını yazdırtan kadınların kendisi değil midir? Onlar saf duygularımıza nefes olmuş şarkıların ilham perileri. Onlar Eric Clapton'dan Cat Stevens'a, Tom Waits'ten The Beatles'a kadar unutulmaz aşk notalarının kadınları.
You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, because I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl. If you wanna leave, take good care. Hope you make a lot of nice friends out there. But just remember there's a lot of bad and beware.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında Müslüman olan ve adını Yusuf İslam olarak değiştiren İngiliz şarkı sözü yazarı ve müzisyen Cat Stevens, altmışlı ve yetmişli yıllarda altmış milyondan fazla albüm satmıştır.
Oh, baby, baby, it's a wild world.
Cat Stevens, Yusuf İslam, iki bin on dört yılında Rock and Roll Efsaneler Müzesi'ne dahil edilmiştir.
La la la. Baby, I love you, but if you wanna leave, take good care. Hope you make a lot of nice friends out there. But just remember there's a lot of bad and beware. My lady D'Arbanville,
Amerikalı aktris D'Arbanville ilk olarak sekiz yaşında oynadığı filmden sonra on üç yaşındayken bir film yapımcısı olan Andy Warhol tarafından keşfedilir ve bin dokuz yüz altmış sekiz yapımı Flash adlı filmle adını duyurur.
and you will be my fill. Yes, you will be my fill. La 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 la.
Rol aldığı son film iki bin on yapımı komedi filmi olan Morning Glory'dir. D'Arbanville sinema kariyerinin yanında Cat Stevens'ın hayatını paramparça eden kadın olarak bilinir. Paddy D'Arbanville sanatçının ünlü Wild World şarkısına konu edilir.
Oh, baby, baby, it's a wild world. And it's hard to get by just upon a smile.
Stevens'ın parçada seni her zaman küçük bir kız çocuğu olarak hatırlayacağım dediği kız Paddy D'Arbanville'dir.
And I'll always remember you like a child girl. Oh, baby, baby, it's a wild world. And it's hard to get by just upon a smile.
D'Arbanville için yazılan bir diğer şarkı ise My Lady D'Arbanville'dir. Şarkıda ölü olarak anlatılan Paddy aslında ikilinin ölen aşkını simgelemekte.
My lady D'Arbanville, why do you grieve me so? But your heart seems so silent. Why do you breathe so low? Why do you breathe so low? I loved you, my lady.
Aeroplane flying. If you bring your blue sky back, all you do is call me.
İngiliz kült müzisyen, gelmiş geçmiş en iyi ve en çok etki bırakmış sanatçılardan biri olarak bilinir.
You could have a big dipper going up and down all around the bend.
Şöhreti progresif rock grubu Genesis'te baş vokalist, flütçü ve perküsyoncu olarak yakalamış, progresif rock'ın tiyatral boyutlara taşınmasında önemli bir rolü olmuştur.
I wanna be
Gabriel, So albümüyle kariyerinin zirvesine çıkmıştır. Şarkıcının Sledgehammer videosu halen M T V tarihinde bir yılda en çok ödül alan müzik videosudur. Klip, Rolling Stone dergisi tarafından gelmiş geçmiş en iyi müzik videosu seçilmiştir.
Show me round your fruitcage.
Türk Halk Müziği sanatçısı Selda Bağcan, altı Grammy ödüllü Gabriel'in desteklediği Woman tarafından çıkarılan Dünya ve Dans Müzik Festivali albümünde bir şarkısıyla yer almıştır.
Yardan ayrılmışam baram delidir. Katip arzu halım yaz yare böyle. Güzelim ey, bir tanem ey.
Gabriel, Türk müziğinden etkilenmiş, Kutsi Ergüner'le de çalışmıştır. bin dokuz yüz doksan iki doksan sekiz yılları arasında Rosanna Lauren Arquette'la birliktelik yaşayan Peter Gabriel, sevgilisi ve ilham perisi Rosanna ile birlikte yaptıkları In Your Eyes'la müzik listelerinin üst sıralarında yer almıştır.
The resolution of all the fruitless searches. Oh, I see the light and the heat. Oh, I wanna be that complete. I wanna touch the light, the heat I see in your eyes. In your eyes. In your eyes.
No time for the corner boys. Down in the street making all that noise.
Amerikalı şarkıcı, besteci ve aktör Tom Waits. Gary Graff'ın deyişiyle sesi bir fıçı içkide ıslatıldıktan sonra beş ay tütsülenmiş ve ardından da bir arabanın altında çiğnenmiş gibidir.
Well, she thrills me with all her charms. When I'm wrapped up in my baby's arms.
Çıkardığı kendine özgü hırıltılı sesler, deneyselliğe olan meyli, blues, caz ve vaudeville gibi rock öncesi türlere sevgisiyle Tom Waits, müzik adına sıra dışı bir kişilik olmuştur.
Bother me, 'cause I got no time.
On my way to see that girl of mine.
Çift, Francis Ford Coppola'nın One From The Heart filminin soundtrack çalışmalarında tanışır. Waits, filmin müziklerini yaparken Kathleen o sırada filmin yapım şirketinde senaryo analistidir.
The day I met Hank.
I wish I had a dollar for each time I took a chance.
I really love her.
Is Kathleen Brennan. How do you do?
Fine, thanks.
Missus Tom Waits.
Yes.
And how did you meet this guy and uh, where?
Accidentally.
When?
<laughs> Actually, I was a nun, and he fell asleep in the church, and I woke him up.
Karşılaştıkları anda aşık olurlar ve bin dokuz yüz seksen yılında evlenirler. Bu evlilik Waits'e ben yalnızca güzel bir kadınla değil, aynı zamanda bir plak koleksiyonuyla evlendim dedirtmiştir.
This is for Kathleen.
Bugün ailesiyle birlikte Santa Rosa yakınlarındaki Napa Valley'de büyük bir çiftlik yolu üzerinde yaşayan Tom Waits, geçmişte eşine yaptığı Jersey Girls adlı şarkısıyla büyük bir çıkış yakalamıştı.
Sing sha la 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 la, sha la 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 la, sha la sha la. Oh, I went fell in love with a Jersey girl. Sha la la, sha la la la, sha la la la, sha la la.
Van Morrison, Grammy ödülü ve İngiliz Şövalyelik Nişanı sahibi, şarkıcı, yazar, şair, müzisyen ve şarkı yazarı. Sesindeki karakteristik hırıltı sebebiyle folk, blues, caz, kelt ve soul türlerinin bir karışımı gibidir. Rock and roll tarihinin en farklı ve etkileyici vokalistlerinden biri olarak kabul edilir. Eleştirmen Greil Marcus'a göre hiçbir beyaz adam Van Morrison gibi şarkı söyleyemez.
Hayranları tarafından Van the Man olarak anılan Morrison, ilk çıkışını bir Kuzey İrlanda grubu olan Them'in solisti olarak yapar. bin dokuz yüz altmış dörtte hit olan parçaları Gloria'nın başarısından sonra grubu terk eden Morrison, o günden beri solo kariyerine devam ediyor.
But we're gonna have to sit down and think it right through. We're all human. What more can we do? Gonna have to eat.
bin dokuz yüz doksan üçte Rock and Roll Hall of Fame'e kabul edilen müzisyen, iki bin üçte ise Songwriters Hall of Fame'e girmiştir.
Further, put me in the jacket.
Janet Rigsby, Van Morrison'la tanışmasını tam bir simya patlaması olarak tanımlar. Rigsby, Crazy Love ve Tupelo Honey şarkılarının ilham kaynağı olur. Albüm kapaklarında da çiftin unutulmaz fotoğrafları yer alır. Morrison'ın eski aşkı Janet Rigsby bugün Kaliforniya'da yaşıyor ve şarkı sözleri yazıyor. Yine bir müzisyen olan kızları Shana Morrison'ın kendine ait beş albümü var ve arada bir babasıyla aynı sahneyi paylaşıyor.
Johnny Ray. Sometimes we live, sometimes we die, sometimes we cry. Play a horn. Look like a
Brigitte Bardot, Jane Birkin gibi dünyanın en güzel kadınlarıyla aşk yaşayan, Fransız Milli Marşı La Marseillaise'i reggae olarak söyleyen kilisenin nefret ettiği adam. Serge Gainsbourg.
Je vais et je viens entre tes reins et je me retiens.
Rus asıllı Gainsbourg, Lucien Ginsburg adıyla bin dokuz yüz yirmi sekizde Paris'te doğdu. İkinci Dünya Savaşı yüzünden zor bir çocukluk geçiren Gainsbourg, gençliğinde piyano çalarak para kazanır. bin dokuz yüz doksan birde kalp krizinden ölür. BAFTA ödülüne aday gösterilmiş eski Fransız sinema oyuncusu, manken, şarkıcı ve hayvan hakları aktivistidir. ellilerin ve altmışların kadın figürü olarak bilinir ve döneminin en büyük yönetmenleriyle çalışmıştır.
That makes me behave foolishly.
Paris Konservatuvarı'nda eğitim almış bir balerin olan Bardot, o dönemde kocası olan Roger Vadim'in tartışmalı filmi olan ve Tanrı Kadını Yarattı da rol alır.
Bu film Bardot'u uluslararası bir üne kavuşturur. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz. Brigitte Bardot, sevgilisi Gainsbourg'e kendisine beste yapıp yapmayacağını sorar ve o da Je t'aime moi non plus adlı şarkıyı besteler.
Et je te rejoins. Je t'aime, je t'aime, oh oui, je t'aime.
Moi non plus.
Oh mon amour.
İngiliz Beatles grubunun üyelerinden George Harrison bir otobüs şoförünün oğlu olarak Liverpool'da doğar.
So please, love me do.
Haylaz bir çocukluk dönemi geçirirken Paul McCartney ile tanışır. Birbirlerine daha iyi bir hayat için söz verirler. Tüm yaşıtları gibi rock and roll fırtınasına kapılan Harrison, on dört yaşında üç sterline bir gitar alarak müzik aşkını ilerletmeye başlar.
Love me do. Oh, love me do.
bin dokuz yüz altmışta The Beatles'la Hamburg'a çalışmaya gider. Love Me Do listelere on yedi numaradan giriş yapar.
Love, love me do. You know I love you. I'll always be true. So please, love me do. Oh, love me do.
bin dokuz yüz altmış beşte çektikleri A Hard Day's Night filminde eşi olacak Pattie Boyd'la tanışır. Bir öğrenciyi canlandıran Pattie Boyd, iki yıl sonra George Harrison'la evlenir. Boyd, iki bin dokuz yılında kaleme aldığı anılarında Harrison'ın Something şarkısını kendisi için yazdığını söyler.
Something in the way she moves me. I don't wanna Believe now. You know I believe in how.
Eric Clapton, yakın arkadaşı George Harrison'ın eşi model Boyd'a sevdiğini söyler. Leyla parçasını Pattie Boyd için yapar. Boyd daha sonra Harrison'ı terk eder ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Clapton'la evlenir.
What do you do when you get lonely?
Dönemin ünlü modeli daha sonra Harrison'dan ayrılmanın bir hata olduğunu itiraf eder. Clapton'ın yazdığı Leyla şarkısı ise paylaşılamayan kadın Pattie için yazılanlardan sadece bir tanesi.
You got me on my knees. I'm begging, darling, please. Darling, won't you ease my worried mind?
Dance me to your beauty with a burning.
yetmişlerde pop, kabare ve dünya müziği üzerine çalışmalar yapan Leonard Cohen'in seksenlerden itibaren tipik olarak bas bariton tonda söylediği şarkılarına kadın vokalistler ve elektronik birleştiriciler eşlik etmiş, çalışmalarında genellikle din, yalnızlık, cinsellik ve kişiler arası karışık ilişkileri konu edinmiştir.
End of love.
Rock and Roll Hall of Fame'a kabul edilen Cohen, böylece dünyanın en güçlü ve en etkileyici şarkı yazarları arasındaki yerini belgelemiştir.
Let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of, and dance me to the end of love. Dance me to the end of love.
bin dokuz yüz altmışlar Montreal. Saint Lawrence nehrine bakan, biraz da metruk kabul edilen bir evde yaşayan dansçı Suzanne Verdal, sıkça arkadaşlarını misafir ediyor. Suzanne'in evinde bir gece kalan Cohen, kendisini şöhretin basamaklarına taşıyacak Suzanne'le evden ayrılır.
Now Suzanne takes your hand, she leads you to the river.
Suzanne karşısında büyülenen Cohen, ikisi arasındaki ilişkiyi adeta ruhsal bir yolculuk olarak tanımlamıştır.
I made the
Eski bir dansçı olan Suzanne Verdal bugün Los Angeles'ta şirin bir karavanda evsiz yaşamakta. bin dokuz yüz kırk bir doğumlu Ritchie Valens, Amerika'nın ilk Latin rock yıldızlarından. üç yüz yıllık Meksika halk şarkısı La Bamba'yı rock tarzında söyler ve çok beğenilir. bin dokuz yüz elli sekizde ünlü yıldız Buddy Holly ile birlikte çıktıkları turnede henüz on yedi yaşındayken geçirdiği uçak kazasında Buddy Holly ile birlikte hayatını kaybetmiştir. La Bamba parçasıyla tanıdığımız Valins'in diğer hit şarkısı da sevgilisi Donna Ludwig için yazdığı Donna'dır.
Donna was her name. Since she left me, I've never been the same. 'Cause I love my girl. Donna, where can you be? Where can you be?
Donna Ludwig bugün bir anneanne ve hala Valins'in ailesiyle görüşüyor.
Oh, Donna, oh, Donna, oh, Donna, oh, Donna, oh, Donna.